Merhabalar hanımlar, Sırma'nın İğne Oyası Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir iğne oyası modeliyle karşınızdayım. Hazırlamış olduğum yazmayı bu şekilde göstereyim. Birazdan bunun anlatımını yapacağım sizlere. Bu şekilde üç renk kullandım. Çeyizlik gayet güzel. Yapılıp bittikten sonra da gayet muntazam duran bir yazma modelimiz. Hemen yapımına başlayalım hanımlar. Evet hanımlar, ben siyah zemin üzerine bu modelimizi anlatacağım. Ee, siyah zemin üzerine olduğu için kırmızı renk e, de kendisini daha iyi belli eder modelimiz diye. Ee, rengimizi biraz önce gösterdiğim yazmanın renklerinden farklı kullanıyorum. Şimdi yeşil tabanımızı yapmaya başlayalım öncelikle. İlk önce zürafa yapıyoruz hanımlar. Geri, geriye dönüyoruz. İçerisine üç tane sinek kanadı yapacağız hanımlar. Bu şekilde üç adet sinek kanadımızı yapalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Ee, düzenli olarak video yüklemeye çalışıyorum. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Ben video yükledikçe eğer bildirimleri açarsanız siz de haberdar olursunuz. Bu şekilde üç tane sinek kanadımızı zürafamızın içerisine yaptık. Daha sonra ara kısmını yapıyoruz. Bu tamamen size kalmış hanımlar. İstediğiniz gibi, istediğiniz modelde yapabilirsiniz. Ben e, bu modelde ara kısmını fil dişi tekniğini yapmayı tercih ettim. Bu arada Instagram adresim e, Fular Dünyası elli sekiz. O, o, orada da yaptığım çok güzel iğne oyasından fular modellerim var. Takip ederseniz sevinirim. Ben arasını da dediğim gibi fil dişi yapmayı tercih ettim. Ara genişliğini siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bunu da yapıyorum. Sonra üst renkli kısma geçiş yapacağım. Bu şekilde ara kısmında siz isteğinize göre e, artırıp eksiltebilirsiniz. Evet, ilk sinek kanadımıza e, sabitliyoruz renkli ipimizi. beş tane bunun içerisine kirpik yapacağız. Yapımı gayet zevkli. Ben çok beğenerek yapıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. beş tane kirpiğimizi yaptık hanımlar. Daha sonra yan tarafa geçiyoruz. İkinci e, sinek kanadımızın içerisine de aynı şekilde beş tane kirpiğimizi yapalım. Daha sonra ben bu ara birleştirmelerini kesiyorum hanımlar. Şimdi yapımı kolay olsun diye direkt geçiş yaptım. Evet, beş tane yaptık. Şimdi son üçüncüye de tekrar beş kirpik yapacağız. Evet. Bu şekilde ikinci aşama olan kısmımızı tamamladık. Şimdi bu ara kısımlarını ben keseceğim hanımlar. Şu şekilde keselim. Bu şekilde kestik. Üst kısımlarına geçelim şimdi hanımlar. Aslında bunu e, tek tek de yapabilirdik. Yani ilk önce kirpik kısmını yapıp sonra hemen üst kısmını da geçebilirdik. Ben ilk önce tamamen e, alt kirpikleri tamamlamak istedim.
Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Son zürafayı yapıp ilk çiçeğimizi yaptık. Bu şekilde kestim. Diğer yan taraflara da aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. İkinci aşama olan kırmızı kısımları tamamladık hanımlar. Şimdi çevresini yaparak modelimizi bitireceğiz. Bu şekilde kirpiğimizin içerisine en baştakine sabitliyoruz. Şimdi çevresini gideceğiz hanımlar zürafayla. Bu şekilde kafeslerin içerisine batıyoruz. Şöyle göstereyim. Çift dolama yapayım. Zürafalarımız daha dik dursun. Evet, bu şekilde tepe noktasına da üç tane kirpik yapacağız. Böyle. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi yandakine geçiyoruz. Bunu da kesmeyeceğiz ara köprü, köprülerimizi. O yüzden biraz sıklaştırarak yapalım. Arada boşluk kalmasın.
üç tane tepesine kirpik yapıyoruz. Evet hanımlar, üst kısmında tamamladık. Bu şekilde. Hanımlar, modelimizi tamamladık. Çiçeğimiz gerçekten çok güzel oldu. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın hanımlar. Yorum yaparak görüşlerinizi, düşüncelerinizi de bildirirseniz, beğenip beğenmediğinizde e, belirtirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.